Bir de kabir azabı Kuranı Kerimde var mı diye sormuş efendim.
Kabir azabı Kuranı Kerimde vardır. Öldükten sonra beden elbisedir, topraktandır. Toprak toprağa gidiyor. Azabı gören beden değildir. Azabı gören onun, ölenin amelleri, küfrü, şirki veya imanı, güzel amelleri, ibadetleri ona elbise olur. Bu elbise ya nurdan ya katrandandır ya da simsiyahtır yani. Dolayısıyla o huzura çıkıyor mu? Çıkıyor. Eğer ruh ölmüyorsa bu durumda azap görüyor. Ne burada Allah ayet-i kerimede? Firavun ve ona uyanlar sabah akşam ateşe arz olunurlar. Daha şey yok. Yani kıyamet kopmamış, hesap olmamış. Bu durumda kıyamete kadar olacak olanı anlatıyor. Aynı şekilde Allah yolunda ölenlere ölü demeyin dedi. Onlar diridir. Allah katında rızıklanırlar. Yani nimet de vardır, azap da vardır. Azabı gören ruhtur. Nasıl yani mesela? Tıpkı rüyadaki gibi. Rüya onun misalidir. Yani rüyada aslında beden hiçbir azap görmüyor. Beden zaten toprak olmuş. Ama insan rüyada korkar, endişe eder ya da nimet vardır, ona sevinir. Öyle. Evet.